Aha karşıdan gelenler var, yap bakalım şöyle bir emoji. Tamam yaklaşın kardeşim, hop git bakalım şöyle bir, tamam. Şimdi efsane bir şekilde adamları atlattım arkadaşlar. Onlar da eminim bayağı şaşırmışlardır. Hızlı bir şekilde taktiği yapacağım yere doğru gitme vakti, adamlarım var ya direkt aklını alacağım, nerede olduğumu anlamayacaklar bile. Tamam şimdi onlar da bu tarafa doğru geliyorlar. Hızlı bir şekilde arkadaşlar şuradaki kapıdan içeri doğru girme vakti. Gir bakalım şöyle bir, tamam. Adamlar gelmeden burada gördüğünüz lambanın üzerine doğru çıkma vakti arkadaşlar. Bir dakika dikkatli bir şekilde şuradan atlayabilirsem hop tamam, burada olduğumu tahmin edemeyecekler. Geldikleri zaman direkt onları aşağı ineceğim. Hadi bakalım, aha da bir geliyor, sen şöyle bir düş bakalım kardeşim. Tamam hepsini bu şekilde alacağım arkadaşlar. Tamam ikincisi de geldi, sıkıyor. Direkt tutmasını bekleyeceğim. Tut kardeşim, aferin sana, sen düş bakalım şöyle. Tamam galiba dört kişilerdi arkadaşlar. Üçüncüsü de geldi. Hadi kardeşim tut, uğraştırma beni. Aynen aynen o taraftayım. Hop sen düş bakalım. Şöyle son bir kişi kaldı arkadaşlar. Onu da bekleyelim. Aha bir dakika, Viktör'müş. Gel bakalım buraya Viktör, sık bakalım bir. Lan bir dakika, bir daha sık. Lan bir daha sık oğlum, ışınlama, bir daha sık. Bir daha sık oğlum, tövbe bismillah, bu sefer nereye kayboldun Viktör? Oğlum bir dakika lan, nereye gitti Viktör, ben anlamadım ki, adamların yanında değil. Ulan yoksa arkamda mı? Allah bekle, anlaşabiliriz. Hayır oğlum hayır.